Tamam.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Eyüp.
Ne anlatacaksın bize Eyüp'cüğüm?
Kuşları.
Tamam. Anlat bakalım.
Kuşların
Neleri var kuşların? Uçabilme.
kanatları var.
Evet.
Bir de tüyleri var.
Evet, o kanatların üzerinde tüyleri var. Kanatları sayesinde ne yaparlar?
Uçabilirler.
Uçarlar. Peki uçamayan kuşlar da var mı?
Çoğu uçamaz.
Göster. Ne o?
Penguen uçamaz.
Evet, bir kuştur ama uçamazlar. Doğru. Başka? Kuşlar nasıl çocuk yap?
Civciv tavuğa dönüşür.
Hı. Evet, kuşlar.
Yumurtasını yeriz, etini yeriz.
Evet, doğru. Çok güzel. Başka?
Kuşların kakası vardır, yiyecek taşıyabilirler. Arkadaşlarıyla yiyebilirler.
Hı hı. Sonra bak orada bir papağan var.
Bebekler de yani.
Evet.
Şu.
Hı hı.
Sivri kakası var. Bir de konuşabilir.
Tamam. Evet, kuş türü olan bir.
Leylek.
Evet. Leylek ne yapar?
Göç ederler. Güneşli yerlere.
Hı hı, aferin.
Yumurtaları oraya koyalım.
Evet. Orada bir baykuş görüyorum. Evet.
Kafasını sağa çevirir.
Evet, böyle çok çevirebiliyordu, değil mi kafasını?
Kafasını arkaya bile döndürebiliyor.
Evet. Başka?
Suya da şuraya.
Hı hı.
Sağ.
Var mı başka?
Sağ. Sağ. Yok.
Yok mu? O zaman ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba. Evet, alkışlıyoruz Eyüp'üm. Aferin.